İkizler doğana kadar her gün bir içerik üretiyorum. Gün 4. Bugün ufak bir market alışverişi yapacağız. Fakat özellikle Türk ürünlerinin satıldığı yere gitmemiz gerekiyor. Hadi birlikte gidelim. İkizleri de götürüyorum. <laughs> Evet, alışverişe buraya geldik. İkizler hazır mı?
<laughs> Hazır.
Hadi gidelim. Evet. Burası mesela oldukça tanıdık. Şöyle hiç sevmediğim bir şey. Tüm bakla. Ya, şöyle geziyoruz. Sanırım bunlardan alacağız. Evet, bir tane bundan. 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 Bir tane de bundan. Bir tane bundan. Bundan iki tane. Tabii ki farklılıklara saygı gösteriyoruz. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Bu gördüğünüz bezelye. Bu da nohut. Yani bizim leblebi aslında. Çoktan hava kararmış ve gün bitmiş bile. Biz de 17 poundluk olduk. Umarım ikizler mutlu olur.